Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'ndan Fox T V'de yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisine ceza verildi. Dizi için para cezası ve program durdurma yaptırımı uygulandı. RTÜK'ten yapılan açıklamaya göre, haftalık olağan toplantıda, izleme raporları ele alındı. rtük toplantısında Fox T V'de yayınlanan başrollerini Burcu Özberk ile İlhan Şen, Melisa Döngel ve Burak Yörük'ün paylaştığı Aşk Mantık İntikam dizisine ceza uygulanmasına karar verildi. Dizide toplumsal cinsiyet eşitliğine ters düşen ve kadına karşı ayrımcılığı besleyen aşağılayıcı ifadeler olduğu kanaatiyle yayıncı kanala üst sınırdan idari para cezası ve program durdurma yaptırımı uygulandı. Öte yandan dizinin hayranları bu cezaya sert tepki gösterdi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olup içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, mutlu kalın.